Tüm niyetlerimiz, şimdi ezan okundu var ya, harikaydı, onu video çektim. Eyüp'teyiz. Çocuklar lokum dağıtıyorlar. Azıcık açtım böyle yine bir on yirmi dakikalık falan. Göktuğ sıradan dağıtıyor. Adile hoş geldin. Eyüp'e gideceğim demiştim size, biliyorsunuz. Çocuklar dağıtıyorlar burada. Ümit ileride oturuyor. Ne yapayım? Eyüp Sultan'dayım. Göktuğ, çocuklar lokum dağıtıyorlar.
Buradayım, gel.
Tüm böyle niyetlerim, dualarım böyle. Maneviyatı çok yüksek. Burada çocuklar lokum dağıtıyorlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bir ezan okundu, muazzam ya. Yemin ederim video çektim o anı. Böyle insanın kalbi titriyor, kalbi kalbi. Ederim hepiniz için, hepiniz için. Hepimizin hayrı olsun. Amin Ayla ablacığım, amin, amin. Selma abla hoş geldin. <laughs> Armutlu turtam hoş geldin. Baksanıza ya şuraya. Böyle kısacık bir açtım, video çekeceğim. Çünkü çok güzel. Allah dualarını kabul etsin. Çok amin. Çok teşekkür ederim. Hepimizin duaları kabul olsun. Hepimizin gönlümüzden geçen duaları kabul olsun. Kimler var? Ailecek ailecek geldik. Burası İstanbul. Ümit'i ikna etmek <laughs> basit. Kocacığım beni götürür müsün dersen götürüyormuş. Amin Hatice Kübra'cığım. Baksanıza ya, çok güzel burası.
Muhteşem, çok güzel. Çok seviyorum. Ben de Eyüp Sultan'ı çok seviyorum. Uzun zamandır gelememiştim. Sefer ayımız mübarek olsun. Rabbimiz sefer ayını bizlere zaferlerle, saadetlerle bitirmeyi nasip etsin. Amin. İnşallah canım benim. Burada kedi seviyorlar. Gördüm. Maneviyatı çok farklı. Göktü bir tane de bana ver. Oo, bir sürü daha lokumun var.
Daha bayağı var.
Dağıt hepsini.
Abi yok olsun.
Hı. Hı, ver teyzeye.
Abla yok olsun.
Hı.
Küçük kız bunları verdi.
Hı. Dağıtıyorlar ya hep. Hı. Ümit var yanımda. Hı. Satıcıyı mı diyor? Sadaka belaları def eder hepimiz için. Hayırlar fetih olsun beraber def İnşallah, inşallah. Şuraya bakın ya.
Ya kime dağıtayım?
Dağıt o tarafa doğru nasıl istiyorsun? Yok be.
Şu tarafa doğru gidelim. Caminin içine girmek yasak ya, o dışarı tarafına gidelim. Baba dinle dinle. Efendim oğlum.
Bayağı geldi ama.
Evet dağıtalım. Hayrımız kabul olsun inşallah.
Vay orada.
Dualarımız. Sana lokum yok. Ümit arkamda.
Ben sizi çektim zaten.
He.
Bak.
Ya. Hmm, iyi olmuş, videomu ilave ederim.
Bak.
Hmm, süper. Oh güzel güzel. Evet Zübeyde abla. Ay dinlemek istiyorum.
الله
<laughs> Değil mi? Hatice Kübra.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin Filiz ablacığım. Amin.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل
Bizi getirdiğin için teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في ولو أنهم
Ben buradan zemzem suyu <laughs> almışım. Bir, bir hafta sonra adamlar tutuklanmıştı, hatırlıyor musun?
Eee musluk suyunu.
قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Sen ama demiştin sahte. Buraya mı? Buraya oturalım. Buraya oturalım. Bura daha yüksek ya. Hı. Az otur gel. Dolaşırız, gel az otur.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Amin.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Türkiye'miz cennet.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Bir tur attın geldin. Bak Armutlu Turtam diyor ki toprağımdan Allah razı olsun, teşekkür ederiz.
الله
Sizden de Allah razı olsun. Rica ederim.
Evet.
الله أكبر.
Toprağım Karabüklü mü?
Ama onun adını değiştirdim ben. Aytep ablam, Armutlu Turtam.
He.
الله أكبر.
Yok, e, Eyüp Sultan'dayız.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا
Eyüp Sultan sonradan anladım.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فهم لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب.
Düştüm, kolum kırıldı, ameliyat oldum, platin. Nevin ablam, Rabbim sana Şafi ismiyle şifa versin inşallah.
إن الله كان عزيزا حكيما.
Sen ve tüm hastalara inşallah bir an önce eski sağlığına kavuşursun.
الله أكبر.
Bu kadar kaldı.
Oo, bayağı dağıtmışsın.
Normalde kimse almayacaktı fakat ne için dağıtıyorsun dediler. Ben dedemin ayrına dedim.
He.
Hepsi aldı.
İyi.
الله أكبر. الله أكبر.
Hayır.
الله
Rica ederim Nevin abla.
الله أكبر. الله أكبر.
Öyle içimizden geldi be Egeli birim.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله
Bitti mi? Tamam, çöpe at gel buraya.
الله أكبر.
Allah razı olsun hepinizden. Bak dağıttılar.
Bayağı vardı.
Evet.
Kimse almayacaktı fakat e, hepsi ben böyle nazik nazik söylediğim için hepsi aldı.
<chuckles> İnsanlar korkuyor artık içine bir şey mi koydular falan diye.
Dedi ki çok centilmensin dedi.
Vallahi süpersin. Sağ ol Sevan. Çocukluğum, gençliğim geçtiği yıllar <chuckles> değil mi? Benim de aklımdan geçti burası. Geleceğim bir gün içinde. İnşallah. Maşallah size çocuklar Rabbimiz kabul etsin. Hayırlısı.
الله أكبر.
Okumadım.
Ama onların iltifatını duyunca
İyi iyi hava Sevgi abla. Efendim.
öyle bir iltifat ettiler ki. Çok hoşuma gitti.
Mutlu mu oldu?
Evet.
Hoşuna mı gitti? Ama sen nasıl davranırsan karşındaki de sana öyle güzel davranır işte.
Herkese tek tek lokum ister misin? Afiyet olsun, ben teşekkür ederim. Rica ederim falan dedi.
Aferin sana.
<laughs> Esenyurt'ta bir parkta tuvalet görevlisi kapıları kilitleyip yemeğe gitmiş ama içeride iki kişi varmış.
Hı.
Baksana adamlar şey <laughs> yapacaklar.
İçeride kalmışlar. Allah'ım.
İki tane yani tuvalette adam varmış işte iki tane.
Teşekkür ederiz Balkız abla. Burası İstanbul Eyüp Sultan.
Böyle kısacık bir yayın açtım. Şimdi ben biraz dualarımı edeceğim. Buralarda dolaşacağım. Yine tekrardan görüşürüz. Ama o var ya, ezan sesini paylaşacağım videodan dinlemenizi isterim yani. İnsan alıp başka yere götürüyor. Rabbim bir daha kavuştursun inşallah bizlere. Sizi çok seviyorum. Tamam Hatice Kübra'cığım. Sen de beni hiç unutma. Göktuğ maşallah büyüdü Asuman abla, büyüdü. Teşekkür ederim. Tebarek ya zel celali vel ikram. Yo, araba park yeri sorunu bir saat doksan lira. Değil mi?
He?
Park yeri var. Hiç sorun değil park yeri. Kocaman otoparkı var. Hiç. Dışarıda ararsan yer bulamazsın ama otoparkı var. Bir saati doksan lira.
Ben beleş yer bulmuştum ya.
Yok be, bir sürü yol var. Ümit var, iki kilometre yol var diyor ki buraya arabayı çek.
<laughs>
Dedim hayır, ben buradan oraya yürürsem.
Ya şaka dedim zaten be sen de.
Biliyorum be. <laughs> Ben dedim, ben ne dedim? Ben buradan oraya yürürsem kavga çıkarırım orada dedim. <laughs> Eyüp Sultan Hazretleri'nin yüzü suyu hürmetine seviyor. Konuşanları lal et, perişan et ya Rab. Ya Rabbim sen en iyisini bilirsin. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Görüşürüz. Bay bayın. Tüm dualarımız kabul olsun gönlümüzden geçen. Kalbimiz hep iyiliklere, güzelliklere açılsın inşallah. İşte kendime bazen kızıyorum. Yani bu değmeyecek insanlar için böyle konuşuyorum da. Yani güzel, temiz manevi duygularımı böyle zedeliyorum. Çok yazık, çok yazık. Keşke birazcık imana gelseler. Öptüm. Sizi görüşürüz.